Karanfilleri özel yerlere koyun ve sonsuz bir çeşmeden sanki hayatınıza para akacak. Bugün size üç para ritüeli öğreteceğim. Sadece evinizi ve hayatınızı korumak için, daha fazla para çekmek için değil. Özellikle borçlanmayı önlemek için, parayı korumak için, böylece para her zaman hayatınıza girer ve bolluk norm haline gelir. Şimdi, bu videoyu tıkladınız çünkü finansal olarak ne kadar ilerlemeye çalışsanız da paranın her zaman neredeyse ulaşılamayacağını hissediyorsunuz. Şu anda dolabındaki basit bir baharatın kıtlığı durdurmanın anahtarını elinde tuttuğunu söylediğimde bana inanacağından şüpheliyim. Karanfil, binlerce yıl öncesine dayanan büyülü geleneklerde zenginlik ve bolluk çekmek için kullanılmıştır. Ve niyet ve inançla birleştiğinde, bu ortak bileşen, refah çekmeye başlamak için para zihniyetinizi değiştirebilir. Karanfilin ısınan zengin aroması içgüdüsel düzeyde sıcaklık, rahatlık, mutluluk, hırs ve güvenlik duygularını tetikler. Aklımızı para çekmek ve almak için doğru kafa alanına sokar. Kokunun ötesinde, karanfillerin de benzersiz bir enerjik titreşimi veya frekansı vardır. Bilim, evrenimizdeki her şeyin içinden geçen ince bir enerji imzasına sahip olduğunu doğrular. Uzmanlar, kuantum fiziğine göre bolluk, refah ve zenginlik frekanslarına uyumlu hale getiren seviyelerde yankılanan ipucu titreşimini ölçtüler. Karanfillerin enerjimizi esasen bol miktarda para akışını ayarlamasına izin verir. Halk büyüsü büyücülüğünde ve binlerce yıla yayılan diğer mistik geleneklerde karanfil, finansal şansı artırmak için güvenilir bir araç olmuştur. Sihir uygulayıcıları, refah enerji akışlarını değiştirmek ve bolluğu içeri davet etmek için evin stratejik alanına yerleştirilen karanfilleri uzun süredir kullanmışlardır. Bu tarihsel bilginin gücü, bu ortak baharatın gerçek potansiyel özelliklerinden bahseder. Bu nedenle, modern araştırmalar, karanfil kadar basit bir şeyin neden zenginliği manyetize edebileceğine dair eski bilgelik anlayışla birleşti. Koku karanfillerinin üçlü gücü, başlatma enerjisinin uyumlaştırılması ve zamana göre test edilmiş büyülü gücü, bu mütevazı bileşeni iyi niyetli bir para çekicisi yapar. Şimdi, karanfillerin neden zenginlik çektiğini biliyorsunuz. Müreffeh güçlerini kullanmak için ritüele dalalım. İlk rutal, para potu refahın maskotu. Maskot potunu bu şekilde kolayca bir refah yaratabilirsiniz. Küçük bir saksı alın ve yarısını toprakla doldurun. Bol zenginliği görselleştirirken toprağa üç bütün karanfil yerleştirin. Yeşim bitkisi veya fesleğen gibi canlı bir bitki alın. Bu bitkiyi gömülü karanfillerin üzerine nakledin. Suladığınızda ve ona yöneldiğinizde, bu bitkiye kasıtlı bir odaklanma ile bakarken refah onaylarını tekrarlayın. Onun artan refahı, artan bolluğunuzun bir yansımasıdır. Daha sonra, stabilizasyonu çağırmak, kehaneti güçlendirmek ve lüksü çekmek için sulamak için özel su kullanabilirsiniz.
Kavanozu yarısına kadar taze soğuk suyla doldurun. Bu sırada finansal hedeflerinizi söyleyerek üç tam karanfil e bırakın. Kavanozu kapatın ve ön kapınızın yanına yerleştirin. üç gün büyü yaptıktan sonra su için. Her dolunayda yeni karanfiller ve yeni hedeflerle doldurun. Bu karanfil suyu infüzyonu, iç mekanlara ve sakinlere buharlaştıkça bolluk kuvvetlerini güçlendirerek güç verir. Şimdi size başka bir yoldan bahsedeceğim. üç karanfil, i küçük bir büzme ipi torbasına veya bez torbaya sıkıca bağlayın. Ekstra sembolik şans için, refahı temsil eden altın veya açık yeşil bezi kullanın, ardından birkaç bozuk para veya bir dolarlık banknot da ekleyebilirsiniz. Çantayı alın ve ana ön kapının veya evinizin giriş yolunun üzerine asın. Giriş, yeni enerji akışlarını çekmek için çok önemlidir. Bu yerin altından her geçtiğinizde, yüksek sesle tekrarlayın, zenginlik ve refah şimdi bana özgürce akıyor. Size doğru koşan bir altın sikke nehrini görselleştirin. Devam eden sonuçlar için, o bol zenginlik hissini hissedin. Uyarıcı aromayı serbest bırakmak için karanfillere aylık olarak basın bu, karanfillerin mistik özelliklerini yeniden şarj eder. Her ay yeni karanfil ekleyin. Bunu bütçeleme, her ay önce kendinize ödeme yapma ve servet beyanlarını tekrarlama gibi diğer olumlu para alışkanlıklarıyla eşleştirin. Hizalanmış eylemler sihri katlar. Bu ritüel sadece birkaç dakika sürer, bunu muhtemelen baharat dolabınızda bulunan eşyaları kullanarak yapın. Sadece düzenli olarak odaklanmış bir niyetle gerçekleştirin. Evrene yeni heyecan verici yollarla para almaya hazır olduğunuza dair net bir sinyal gönderir. Karanfilli bu para tezahür ritüeli basit olsa da, en iyi sonuçlar için büyüyü en üst düzeye çıkarmanın birçok yolu vardır. Niyet belirleme enerjileri doğal olarak zirveye ulaştığında ritüelinizi yeni ay ile yapmaya çalışın. Yeşil mumlar, çekmek istediğiniz büyüme ve refah enerjilerini temsil eder, bu nedenle onları sitrin ve yeşim gibi kristallerle yakın bir yere yerleştirmek, karanfillerden gelen bolluk titreşimlerini yükseltmeye yardımcı olacaktır. Ritüeli yaparken servet beyanları da zihninizi ve enerjinizi finansal hedeflerinize kesin bir şekilde odaklar. Ritüeli yaptıktan sonra yolunuza çıkan parasal hediyeleri, vergi iadelerini, iş ikramiyelerini veya yeni gelir akışlarını takip etmek, sihrin nasıl çalıştığını görmenizi sağlar. Elbette tutarlılık ve motivasyon sonuçları yönlendirir, bu nedenle coşkuyu sürdürmek ve ritüeli düzenli olarak tekrarlamak anahtardır. Para bitkisi, demlenmiş karanfil suyu ve muska kesesi gibi bu ritüellerin birçoğunu birleştirmek, müreffeh büyülerinizin çıktısını büyütür. Sevginizin ve servetinizin büyüsünün zayıfladığını düşünüyorsanız, karanfilleri her ay yenileriyle yenileyerek enerjilerini ve özelliklerini canlandırmayı düşünün. Karanfil yağı da ritüel unsurlara enerji verebilir.
Yeniden uygulandığında, büyüleri yapmadan önce meditasyonla odağınızı derinleştirir, zihninizi bolluğa odaklar, böylece sihir çalışmak için daha güçlü enerjik akımlar alır. Karanfil ve kristaller gibi daha fazla fiziksel eşya eklemek, büyüye beslenmek için daha fazla enerji verir. Bazı insanlar tanınmayan para bloklarını sınırlayıcı inançlar gibi bulurlar, çocuklukta kurulmuşlardır. Ritüelin gücünü yavaşlatmanın altındaki gerçek engelleri ortaya çıkarır. Bu büyüyü yaparken bütçeleme, yatırım yapma, terfi peşinde koşma gibi pratik adımlar eklemek, hem fiziksel hem de enerjik temelleri kapsamanızı sağlar. Son olarak, baharat torbası gibi ritüel aletlerinizin ön kapı veya giriş yolu gibi taze akan enerjiye sahip bir noktada olduğundan emin olmak, etkinin artmasına yardımcı olur. Her şeyden önce, inşa ettiğiniz ritüelin gücüne tutarlı bir şekilde güvenin ve ne kadar küçük başlarsa başlasın gelen refaha minnettarlığınızı ifade edin. Bu kademeli başarı ile ilgilidir, anlık sonuçlar değil. Karanfil para sihrinizde olumlu bir şekilde ısrarcı kalın ve finansal enerjinizin harika şekillerde nasıl dönüşmeye başladığını izleyin.